Evet sevgili S C O, yine Hatboyu Caddesi'ndeyiz. Ben pilotunuz Selçuk Çöllü. Arkamızda Levato F R İlker Bey var. Aracımız Leon F R yüz yirmi beş bin kilometrede ve sıfırdan beri Levato, e, tüp yüklü aracımızda ve e, sıvı sistem değil, gaz fazında çalışan normal bildiğimiz L P G kiti var aracımızda. Biraz önce hız denememizi yaptık. Şimdi arkadan tekrar İlker Bey'e verelim. O yine denememizi canlandırsın. Biraz daha şöyle aşağı doğru inelim ve buradan arkamızdan bir tane araç geliyor. Arkamızı boşalttıktan sonra evet, siz gidin, biz geleceğiz. Ve tüplü F R'ımızda sıfır yüz denememize başlıyoruz. Bence bu çok daha iyi oldu. Bunda, e, ısrar ettim biraz. <laughs> Viteslerde bu çok daha iyi oldu.